Arkadaşlar, pasta, pratik pasta, börek yemek tariflerime hoş geldiniz. Şimdi sizlere Hindistan cevizli, portakallı kurabiye yapacağım. Bunlar için malzemelerim bir bardak şeker, bir çay bardağı yoğurt, yarım portakalın suyuyla rendeledim. 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 2 yemek kaşığı ceviz, bir tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı pudra şekeri, vanilya, hamur kabartma tozu, 3 su bardağı da un kullanacağım. Üzeri içinde bir tatlı kaşığı şekerle yumurtanın beyazını karıştırıp üzerine süreceğim. Şimdi malzemelerimizi koymaya başlıyoruz. Önce yumurtamızı koyalım. Bir bardak şekerimizi ilave ediyoruz. Yarım bardak çay bardağıyla sıvı yağ. 3 yemek kaşığı tereyağı kullanıyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyemizin hamurunu çok güzel yapıp bir 10 dakika dinlendirdik. Yumuşak, güzel, göz göz böyle bakın güzel bir hamur elde ettik. Şimdi şekil vereceğiz. Küçük parçalar koparıyoruz. İster böyle yuvarlak, ister böyle yapıyorsunuz. Şekilli parçalarınızı. Önce kalbimizi koyalım. Böyle. Böyle bebeğimizi koyalım. Onları torunlarıma vereyim. Şöyle küçük küçük yapıyoruz. Üzerlerine yumurtanın beyazı, birazcık da şeker koyuyoruz. Üzerine ceviz koyuyoruz. Tepsimize diziyoruz.
Evet arkadaşlar, pratik pasta, börek, yemek tariflerimizin kurabiyesi hazır. Afiyet olsun hepinize.